21 Mayıs 2010 tarihinde, 26 yaşındaki ordu gazisi Sam Kero'nun evinde genç bir kadın ölü bulundu. Ceset, oğlunu ziyaret etmeye karar veren Sam'in babası tarafından bulundu. Gördükleri karşısında dehşete düşen baba hemen 911'i aradı. Kızın cesedi Sam'in yatak odasındaydı, her yerde kan izleri vardı, ancak adamın kendisi dairede değildi. Kıza ne olmuş, Sam ise nereye kaybolmuştu? Dünyadaki suç haberleriyle ilgileniyorsanız ve videoda olandan daha fazla bilgi almak istiyorsanız, Sanal Dedektif Telegram kanalımıza abone olun. Bu gizemli vaka beklenmedik olaylara yol açtı. Her şey Kaliforniya'da Los Angeles ve San Diego arasında yer alan Costa Mesa şehrinde oldu. Bu sakin sahil kasabasında kimse böylesine vahşi bir cinayetin işlenebileceğini beklemiyordu. Sam'in ebeveynleri Steven ve Rachel, oğullarına ulaşamadıkları için endişeliydiler. O hafta sonu onları ziyaret etmesi gerekiyordu ama ne geldi ne de telefonlarına cevap verdi. 22 Mayıs 2010'da dayanamayıp onu ziyaret etmeye karar verdiler ancak korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Yatak odasında iç çamaşırı yırtılmış bir kızın cesedi vardı. Kızın başı kanlar içindeydi. Costa Mesa sakinleri olanlar karşısında şoke oldular çünkü burada bu tür cinayetlere çok nadir rastlanırdı. Polis hızla olay yerine geldi ancak herhangi bir boğuşma ya da benzeri bir iz bulamadı. Daire, herhangi bir bekar evinde bulunabilecek eşyalarla dolu görünüyordu. Dolapta boş bira kutuları, masanın üzerinde sigara kutuları duruyordu. Balkonda da küçük bir mangal duruyordu. Genel olarak daire temiz ve düzenli görünüyordu. Tuhaflık, kızın bulunduğu yatak odası arandığında başladı. Komodinin üzerinde bir bıçak ve yanında askeri bilim ve cinsel ilişkinin harikaları hakkında kitaplar vardı. Yatak kurbanın kanıyla kaplıydı ve kızın vücudu öyle bir pozisyondaydı ki, vücudu yatağın üzerinde uzanırken diz çökmüştü. Pantolonu aşağıdaydı. Araştırmacılar kızın ölmeden önce tecavüze uğradığını tahmin ettiler. Başının orta üst kısmında bir kurşun yarası vardı ve görünüşe göre iki kurşun yarasından ölmüştü. Komodinin üzerinde duran bıçak temizdi ve büyük olasılıkla suçta kullanılmamıştı. Ayrıca, kızın başında bir taç vardı ve kazağının arkasında, "Hepsi senin, cehenneme git" yazıyordu. Kurbanın çantası mutfakta bulundu ve içinde kızın 23 yaşındaki Julia Kibuse olduğu tespit edilen ehliyeti vardı. Julia 14 Şubat 1987'de Japon asıllı Amerikalı Huna ve Massa Kibuse'nin çocuğu olarak dünyaya geldi.
Dört çocuktan üçüncüsüydü ve anne babasının birlikte ilk çocuklarıydı. Ailesi ondan her zaman Aziz Valentin'in kızı olarak söz ederdi. Julia küçük yaşlardan itibaren dans ve müzikle ilgilenmişti. Annesi, Julia'nın 5 yaşından itibaren dans etmeye başladığını ve bu tutkunun yıllar geçtikçe arttığını söyledi. Arkadaşlarına ve ailesine göre, onun etrafında olmak bir zevkti. Şakacı ve eğlenceli doğası etrafındaki herkesi memnun eder, pozitiflik yayar ve gerektiğinde arkadaşlarına yardım etmeye her zaman istekli olurdu. Japon kültürünü özgür ruhlu bir Amerikalı kız karakteriyle birleştirmişti. Orange County Sanat Lisesi'nden mezun oldu ve moda tasarımı okumak üzere Orange Coast College'e devam etti. Üniversitede 26 yaşındaki Sam ile tanıştı ve yakınlaştı. Sam'e antropoloji konusunda yardım etti ve bu iyiliğinin hayatına mal olacağını kimse tahmin edemezdi. Dedektifler olay yerini inceledikten sonra bu parlak ve güzel genç kıza ne olduğunu yeniden yapılandırmaya çalıştılar. Her şey kızın katilinin Sam olduğunu gösteriyordu. Ceset onun dairesinde bulunmuştu ve adamın kendisi de kayıptı. Şimdi dedektifler Sam'in hayatını araştırmak zorundaydı. Sam 29 Mayıs 1983'te Los Angeles, Kaliforniya'da dünyaya geldi. Ailenin tek çocuğuydu ve anne babası onu çok seviyordu. Sam ailesine çok yakındı ve sık sık birlikte vakit geçirirlerdi. Taşındıktan sonra Sam, Birleşik Devletler Ordusu'na katıldı ve 173. Hava İndirme Alayı ile Gladstone ve Almanya'da görev yaptı. 3 yıllık hizmetinin ardından Sam üniversiteye gitmek üzere memleketine döndü. Üniversiteyi bitirmek ve ardından subay olarak yeniden orduya katılmak istiyordu. Bu sayede Julia ile aynı üniversiteye gitti ve orada arkadaş oldular. Birçok asker gibi Sam'de de travma sonrası stres bozukluğu vardı ve bu nedenle müfettişler cinayeti bir baygınlık anında işlediğini düşündüler. Buna ek olarak, suç mahallinde bulunmadığı için büyük olasılıkla kaçmış olması ve olaydan kısa bir süre önce Julia'ya garip mesajlar göndermesi de şüpheleri güçlendirdi. 21 Mayıs günü saat 2.45'te gönderdiği mesajda arkadaşına yardım etmeyi ve ailesinin evine gitmeyi planladığını belirtmiş, ancak sadece yarım saat sonra acilen yanına gelmesini istemişti. Bu mesaj bir şeye üzüldüğünü ve bir arkadaşa ihtiyacı olduğunu gösteriyordu. Endişeli Julia elbette ona geleceğini ve yanında olacağını söyledi. Sam'in ailesi bulgular karşısında şaşkına dönmüş ve tehlikede olabileceğinden endişe ederken, bu mesajlar buluşmanın planlı olduğunu gösterdiğinden oğullarının masumiyetine olan inançlarını sarstı.
Buna ek olarak, arabası ve belgeleri kayıptı, bu da adamın muhtemelen arabasıyla kaçtığı anlamına geliyordu. Ancak polis çok geçmeden olayda daha gizli bir şeyler olduğunu fark etti. 8 yıl geriye gidersek, 2002 yılında, Sam henüz 18 yaşındayken, başka bir korkunç suçla suçlandı. İddiaya göre 15 Ocak 2002 gecesi, diğer 17 erkek ve kadınla birlikte 19 yaşındaki Byron Bennett'in dövülmesi olayına katılmakla suçlanıyordu. Bennett ile çocukluktan beri arkadaş olan Sam, onu evinden almış ve çete üyesi olduğu iddia edilen bir grup tarafından saldırıya uğradığı ve öldürüldüğü bir mobil ev hayvanat bahçesi alanına getirmişti. Sam cinayetle suçlandı ama sonuçta beraat etti. Bununla birlikte, cinayete dolaylı olarak karışmış olması, soruşturmacıların Julia'nın katilinin Sam olduğuna dair inançlarını daha da güçlendirdi. Aynı zamanda Sam'in ailesi de Sam'in cinayete karıştığını şiddetle reddediyor, Sam'in bunu yapmış olabileceğine inanmıyordu. Müfettişler Sam'in hizmetinden haberdardı. Silahı olduğu ve bu konuda yetenekli olduğu için, onu kaçak tehlikeli bir katil olarak görüyorlardı. Onu aramak için özel bir birim gönderildi. O arada Costa Mesa polisi Sam'in yerini tespit etmek amacıyla cep telefonu ve kredi kartı hareketlerini izlemeye başladı. Kartın, Sam'in evinden sadece 32 kilometre uzaklıktaki Long Beach, Kaliforniya'da bir pizza dükkanında para çekmek için kullanıldığı tespit edildi. Adamı yakalayabileceklerini düşünen polis, ATM'nin güvenlik kamerası görüntülerini talep etti. Şaşırtıcı bir şekilde, para onun tarafından değil, görüntülerde kapüşonlu ve şapkalı olarak resmedilen bir genç tarafından Sam'in hesabından çekilmişti. Ne polis ne de Sam'in ailesi, bu gencin kimliğini tespit edebildi. Müfettişler bu gencin büyük olasılıkla Sam'in kaçmasına ya da bir şekilde kurtulmasına yardım ettiği sonucuna vardılar. Her iki durumda da polisin bu gencin izini sürmesi gerekiyordu çünkü Sam'i bulmak önemliydi. 26 Mayıs 2010 tarihinde, Sam'in kredi kartının yine bir pizza teslimatı için ödeme yapmak üzere kullanıldığı bilgisini aldılar. Polis teslimatçıdan bir adres istedi ve Sam'in saklandığı yeri bulduklarından emin bir şekilde adrese gitti. Eve girdiklerinde polis 17 yaşındaki Wesley Frelish ile karşılaştı. Finalde şüpheli olmaktan çıkarıldı, ancak polise şok edici bir hikaye anlattı. Aslında Sam olmadığı ve birbirlerini tanımadıkları ortaya çıktı. Wesley'nin bir halk tiyatrosunda tanıştığı Daniel Wozniak adlı yerel bir tiyatro oyuncusu, ona bir kredi kartı vermiş ve kendisinin bir finans temsilcisi olduğunu ve Sam'in hesabından para çekmesi gerektiğini söylemişti.
Belki başka biri olsa yardım etmeyi reddedebilirdi ama 17 yaşındaki çocuk ağabeyi olarak gördüğü bu adamı reddedemezdi. Hesabından toplamda 1900 dolar çekilmişti. Daniel'ın adı müfettişlere şüpheli göründü çünkü Sam'in dairesinde yaklaşan düğünü için bir davetiye bulmuşlardı. Şimdi bu adamın kim olduğunu ve onu Sam'e neyin bağladığını bulmaları gerekiyordu. Daniel 23 Mart 1984'te doğdu ve 3 çocuğun en küçüğüydü. Daniel, anne ve babasının uzun saatler boyunca çalışması nedeniyle okuldan sonra büyük annesi ve büyük babasıyla çok zaman geçiriyordu. Ailesi lüks bir ev ve aile tatilleri sağlayacak kadar zengindi. İyi bir çocuk olarak tanımlanırdı ve akademik performansı her zaman üst düzeydeydi. İnsanların dikkatini çekmek için şakalar, şarkılar, danslar ve numaralar kullanırdı ve ilgi odağı olmaktan hoşlanırdı. Oyunculuk konusunda doğal bir yeteneği olduğunu fark etti ve 20'li yaşlarında müzikallerde rol almaya başladı. Daniel gelecek planları konusunda oldukça dikkatsizdi ve bir işte asla uzun süre kalamazdı, bu da onu çok düşük bir maaşla bir işten diğerine geçmeye zorladı. Ancak yıllar boyunca oyunculuğa olan tutkusunu korudu ve tiyatroda çalışmaya devam etti. Burada, müzikallerinden birinde, hayallerindeki kadınla, bir oyuncu arkadaşıyla tanıştı ve ona aşık oldu. Kısa bir tanışıklığın ardından çift 26 Mayıs 2010 tarihinde evlenmeye karar verdi. Polis Daniel'ın bekarlığa veda partisinin tadını çıkardığı Huntington'da bulmayı başardı. Sam'in apartman kompleksindeki komşusu olduğu ortaya çıktı. Polis, tutuklama emriyle bekarlığa veda partisine baskın düzenledi ve polisleri görünce yüzü kızardı, bu da dedektiflerin onun söylediğinden daha fazlasını bildiğine inanmasına yol açtı. Daniel sorgulanmak üzere getirildiğinde tek suçunun kredi kartı dolandırıcılığına karışmak ve Sam'i saklamak olduğunu söyledi. Ayrıca dedektiflere, Wesley'nin yardımıyla Sam'in kartından para çekme planını yapanın kendisi değil, başka biri olduğunu söyledi. Ancak, onlar planı gerçekleştiremeden Sam'in kendisi şok edici bir itirafta bulundu. Daniel daha sonra Wesley'i alışveriş merkezine bıraktı ve o zamandan beri birbirlerini görmediklerini söyledi. Ancak dedektifler onun Sam'i koruduğuna ve Julia'nın cinayetine müfettişlere söylediğinden daha ciddi bir şekilde karıştığına inanıyorlardı. Polis daha sonra farklı bir strateji denedi ve Daniel'dan DNA testi yaptırmasını istedi, bu da adamın öfkelenmesine neden oldu. Bu talebin ardından hikayesine giderek daha fazla ayrıntı eklemeye başladı.
Adam DNA testini kabul etti, ancak DNA'sının Julia'nın cesedinde bulunmayacağını belirtti ve cinayette ilgisi olduğunu şiddetle reddetti. Dedektifler Daniel'ın soruşturmaya daha fazla ayrıntı vereceğini umuyorlardı ama Daniel tehlikede olan çok şey olduğunu söyleyerek sorgulamaya devam etmeyi reddetti. Dedektifler tüm detayları öğrenmeden onun bu kadar kolay gitmesine izin veremezlerdi. Daniel'a, açık sözlü olup tüm detayları anlatmadığı takdirde cinayete iştirak suçundan tutuklanacağını söylediler. Düğünü 48 saat içinde gerçekleşecekti ve bunu kaçırmak istemediği açıktı. Bu baskı nedeniyle cinayetle ilgili yeni detaylar vermeye başladı. Daniel'ın yıkılacağını ve tüm gerçeği anlatacağını gören polis bir kez daha DNA'dan bahsetti. Aslında DNA testi yaklaşık bir hafta sürecekti ama polisler adama DNA'sının kurbanın cesedinde bulunduğunu söylediler. Şaşırtıcı bir şekilde Daniel bundan sonra inkar etmedi. Daniel, Julia'nın cesedinin üzerinde kendi DNA'sının bulunduğunu, çünkü cesedin tam üzerinde durduğunu açıkladı. Sahnede olduğu kadar iyi bir aktör olmadığı ortaya çıktı. Orijinal hikayesi dağılmaya başlamıştı. Daniel soruşturma için çok ilginç bir ayrıntı ekledi, olay yerindeki müfettişler sadece bir kurşun yarası görebilmelerine rağmen ikinci bir kurşun yarasından bahsetti. Ancak daha sonra, otopsi yapıldığında, ikinci yaranın gerçekten meydana geldiği anlaşıldı. Bu itiraf, kız öldürüldüğünde orada olduğunu doğrulayarak onu cinayete iştirak eden kişi haline getirdi ve müfettişler artık onu resmen tutuklayabilirlerdi. Ancak, Daniel gözaltında olmasına rağmen, dedektifler Sam'i henüz bulamamışlardı. Dedektifler Sam'e götürebilecek ipuçlarını ararken Daniel konuşmayı reddetti. Parmaklıklar ardında olan Daniel, nişanlısı Rachel'i aradı. Konuşmaların kaydedildiğini bilip bilmediği belli değildi. Bu konuşma yeni bir dönüm noktasına yol açtı. Rachel aşk yerine özgürlüğü seçti ve nişanlısına bildiği her şeyi dedektiflere anlatacağını söyledi. Daniel, Rachel'dan önce polislerle konuşması gerektiğini fark etti ve panik içinde polislerle birkaç saat önce vazgeçtiği anlaşmayı yapmaya çalıştı. Sonuç olarak, bir arkadaşından aldığı basit bir iyilikle başlayan şeytani cinayet planının tüm kronolojisini ortaya çıkardı. Kader günü olan 21 Mayıs 2010'da, kendisini iyi bir arkadaş olarak gören Sam'den bazı kutuları tavan arasına taşımasına yardım etmesini istedi. Tiyatro Los Alamitos yerel askeri üste, kendisi de eşyaları taşımakla meşguldü.
Tavan arasında sırtı Daniel'a dönük bir şekilde duran Sam, soğukkanlı katilin silahını çekmesiyle başından vuruldu. Sam ilk başta bunun nasıl olduğunu anlamadı ve Daniel'a yardım etmesi için yalvarmaya başladı. Ancak Daniel en ufak bir tereddüt göstermeden silahı yeniden doldurdu ve tekrar ateş etti. Daniel bununla da kalmadı ve Sam'in telefonundan Julia'ya bir mesaj göndererek yanına gelmesini istedi. Giderek şiddetlenen Daniel, Sam'in cesedini tavan arasında bıraktı ve sanki masum bir adamı öldürüp ikincisini tuzağa düşüren kendisi değilmiş gibi gülerek, mırıldanarak ve dans ederek kanlı planına devam etti. Julia daireye girer girmez Daniel Sam'in evine gitti ve kadını başından iki kez vurdu. Bundan sonra olay yerini öyle bir çerçeveledi ki her şey katilin Sam olduğuna işaret etti. Ve Sam'in cesedini saklamak zorunda kaldı. Çaresizlik içinde başka bir iğrenç eylemde daha bulundu. Tavan arasına geri dönerek, ölen kişinin kimliğini gizlemek amacıyla Sam'in cesedini parçalara ayırdı. Daha sonra kalıntıları yakındaki bir parka gömdü. Düzenlediği onca dehşetten sonra, müzikalde oynamaya gitti ve bundan hiç rahatsızlık duymuyor gibiydi. Müzikalden sonra bir oyuncu partisi düzenlendi ve fotoğraflarda kaygısız ve neşeli görünüyordu, birçok insanla şakalaşıyordu. Buna ek olarak, cinayetin kendisinden bile daha korkunç olan ve paraya dayanan suç nedenini de anlamak mümkündü. Müfettiş tarafından neden böyle davrandığı sorulduğunda, ana nedenlerinin para ve bunama olduğunu söylemişti. Daniel'ın mali durum ve iş tutma konusunda her zaman sorunları olmuştu. Cinayet sırasında maaşını 2 ay geciktirmişti, evden atılmak üzereydi ve planladığı büyük düğün ve balayı için ödeme yapamıyordu. O sırada Sam'in hesabında orduda görev yaptığı sırada aldığı 62.000 dolar olduğunu öğrendi. Görkemli bir düğün yapmak ve lüks tatilinin tadını çıkarmak için iki masum insanı kanlı bir şekilde öldürdü. Polisin itirafına ek olarak, polise çantadan bahseden Rachel'ın yardımıyla fiziksel kanıtlarda bulundu. Daniel'ın kardeşi çantayı dikkatsizce atmıştı. Daniel ona çantayı saklamasını emretmişti ama o bunun yerine çantayı evin çitlerinden aşağı atmıştı. Çantada onu ele veren harita ve belgelerin yanı sıra kanlı giysileri, kişisel eşyaları ve Daniel'ın DNA'sını taşıyan cinayet silahı vardı. Daniel'ın izleri cinayet silahının üzerinde bulunmuş ve 16 Aralık 2015 tarihinde işlenen çifte cinayete karıştığı kanıtlanmıştı.
Daniel, 11 Ocak 2016 tarihinde 5 gün süren duruşmanın sonunda, ölüm cezasına ilişkin en kısa müzakerelerden biri olan sadece bir saatlik müzakerenin ardından iki birinci derece cinayet suçundan suçlu bulundu. Jüri daha sonra, bu cezayı hak ettiğini düşündükleri Daniel için ölüm cezasını tavsiye etti. 23 Eylül 2016 tarihinde yargıç ölüm cezasına hükmetti. Ancak zaman geçtikçe gerçeğin tamamının bu olmadığı ortaya çıktı ve yıllar sonra yeni detaylar ortaya çıktı. Daniel'ın nişanlısı Rachel'ın sadece planlarından haberdar olmakla kalmadığı, aynı zamanda müfettişleri de yanlış yönlendirdiği ortaya çıktı. Kendisine yöneltilen tüm suçlamaları reddetmesine rağmen tutuklandı ve suç ortağı olarak 3 suçla itham edildi. Birkaç kez polise yalan söylemekle suçlanmıştı. 12 Eylül 2018 tarihinde iki suçtan suçlu bulunmuş ve 44 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. 8 Kasım 2018 tarihinde 32 ay daha hapis cezasına çarptırıldı ve 2019 yılında cezaevinden tahliye edildi. Böylece iki masumun hayatı ellerinden alınmış ve tüm bu hikayenin birçok karmaşık yönü ve detayı olduğu ortaya çıkmıştı. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.